Zaafımız devam ediyor. Top çıkarmayı başarsak her şey yoluna gidecek ama bu arada hücum silahlarımız özellikle köşedeki topları birkaç tanesini üst alta vurdular.
Şimdi Hurman var servis atışında. Japonya'da voleybol hayatını sürdüren bir oyuncu Hurman. Natalya güzel manşet. Şimdi Aysun Özbek block out. İşte bu. İşte bu yapmamız gereken bu. Önce güzel manşet. Daha sonra Aysun'u çok iyi kullanmamız lazım ve Aysun'a çözüm üretemezler eğer böyle hücum edersek. 8-5.